Merhaba, bugün sizlere küçük hayvan enfeksiyon hastalıklarında karşılaşılan antibakteriyel tedavi zorluklarına yönelik güncel bilgilere ihtiyaç duyan veteriner hekimler için vazgeçilmez bir başvuru kaynağı olan Kedi ve Köpeklerin Enfeksiyon Hastalıklarında Antibakteriyel Sağaltım kitabımızı tanıtmak istiyorum. Kedi ve köpeklerde görülen çeşitli enfeksiyon hastalıklarının tanı ve tedavisindeki zorluklar veteriner hekimlerin karşılaştığı en büyük güçlüklerden biridir. Bu kitap bu zorluğa yönelik önemli bir çözüm sunmaktadır. Son yıllara ait 816 adet bilimsel kaynaktan derlenen en güncel ve özgün bilgileri içerir. Kitapta kedi ve köpeklerde görülen enfeksiyon hastalıklarına dair en güncel antibakteriyel tedavi yöntemleri açıklanmaktadır. Bu, klinisyen veteriner hekimlerin en yeni tedavi yaklaşımlarına hızlı bir şekilde erişmesini sağlar. Kitap, okuyucuların daha iyi anlamasını sağlamak amacıyla görseller ve tablolarla zenginleştirilmiştir. Bu özellik bilgilerin hafızada kalıcılığını arttırır ve klinik uygulamalarda referans niteliğinde bir rehber sunar. Kitap, göz, kulak, solunum, kalp, sindirim, üriner, cilt ve sinir sistemi gibi birçok sistemi etkileyen enfeksiyonların sağaltımına dair kapsamlı bilgiler sunar. Bu çok yönlü yapı, veteriner hekimlerin geniş kapsamlı sağlık sorunlarını ele almasına olanak tanır. Kedi ve Köpeklerin Enfeksiyon Hastalıklarında Antibakteriyel Sağaltım kitabı, küçük hayvan hekimliği alanında çalışan herkes için bir başvuru kaynağıdır. Gerek görsel materyalleri, gerekse detaylı tedavi yaklaşımlarıyla bu kitap, veteriner hekimlerin klinikleri ve üniversitelerin kütüphanelerinde yer alması gereken temel bir eserdir.